Arkadaşlar merhaba. Sizlere DurmaPlay sitesinden Far Cry oyununun satın alımını anlatacağım. Öncelikle DurmaPlay sitesine üye girişi yapıyorsunuz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan Far Cry oyununa tıklıyorsunuz. Ürünü takip edip ya da daha sonra diyerek geçebilirsiniz. Oyunun içine girdiğinizde ürünler bulunuyor ve almak istediğiniz ürünün yanındaki sepete tıklıyorsunuz. Daha sonra sizler sol panelde bulunan site sepetime tıklayarak ürüne ulaşabiliyorsunuz. Buradan ne şekilde ödeme yapmak isterseniz o şekilde ödeme yapabilirsiniz. Ben site bakiyesi ile ödeme yapacağım için hemen ödeye tıklıyorum. Ve ürünü satın alıyorum tamama basarak. Daha sonra ürün alım geçmişini aktarıyor site ve burada güvenlik geri sayımı başlamaktadır. Bu güvenlik geri sayımı bittiğinde kodlar yazısı çıkacak. O kodlar yazısına tıklayarak ürününüzün key'ine ulaşabilirsiniz ve aktif edebilirsiniz.